Merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> artık sıkıldım yani, hep aynı oyunları oynuyorum yani. O anlamda değil. Yani her gün aynı oyunları oynamaktan sıkıldım ve 2 hafta oldu video atmayalı. <clears throat> O yüzden bir video atayım dedim. Bir de arkadaşlar artık böyle minnoş tatlı oyunlara geçme vakti. Çünkü dediğim gibi birazcık sıkıldım aynı oyunları oynamaktan. PKX'de Adopt Me, Brawl Stars oynuyoruz sürekli. 2 haftadır da video atmıyorum. O yüzden yeni oyunlara başlama vakti. Böyle istediğiniz oyun varsa söyleyin, onları da oynayalım. Ben şimdilik Rolling Mini Games oynamak istiyorum. Eğlenceli bir şeye benziyor. Hemen bunu seçtik. Arkadaşlar, Allah, ne oluyor? Ne oluyor? Beni bırak ne olur. Ne tarafa dönecek? Dur, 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 dur. Beni bırak, beni bırak, beni bırak, beni bırak. Ben zıplıyorum, ben kendi kendime zıplıyorum. Bir çocuğum, bir çocuğum. Beni bırak, beni bırak, beni bırak. Arkadaşlar sanırım bir tek ben kaldım. Yok, birileri de kalmış. Arkadaşlar bir de eğer isterseniz 1K ya da 2K'da yüzümü göstereceğim. Bilmiyorum ister misiniz ama öyle bir şey demek istedim. 1K ya da 2K olursak yüzümü göstereceğim. Evet. Şu an yüzümü görmek istemiyorsunuzdur. İsteyenler olursa <laughs> bilmiyorum arkadaşlar. Ama 1 ya da 2K olunca yüzümü göstereceğim dediğim gibi. Hadi arkadaşlar şimdi buraya girip parkur yapalım. Arkadaşlar bir de böyle kötü olursa kusura bakmayın. Daha yeni başladım biliyorsunuz. Eğer kanalım büyürse ilerleyen zamanlarda daha da iyi videolar olabilir. What? What? Geldik arkadaşlar buraya. Aman düşmek istemiyorum. Arkadaşlar parkurda hiç iyi değilim diyecektim. Düştüm. Ama iyi değilim yani şimdi oyun neden bunu yapıyorsun? İyi olsam zaten olurdu. Neyse arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ne kadar para vardı? Görmedim ki. Neden görmedim? Neyse. Aa, arkadaşlar bana zıpla demiş. Ya da yürü mü demiş? Evet, yürü demiş.
Aa, bir şey oldu. Aa, kart seçiyor. Şöyle, ay ay. Arkadaşlar ya ben bunu oynamak istemiyordum. <laughs> Neyse. Eğlenceli bir şey benziyor ya. Allah Allah. Fırlat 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 fırlat. Arkadaşlar fırlatıyorum şu an. Fırlatabildiğim kadar fırlatıyorum. Top fırlatıcısı. 50.000 tane top patlatacağım. Arkadaşlar sizce kim hangi takımdan ölürler? Aa, ben öleceğim. Arkadaşlar öldüm. Öldüm. Evet öldüm. Ne yapalım, öldüm. İyi, bana neden paramı vermedin? Arkadaşlar vermemiş. Neyse. Arkadaşlar bir de bu tarz istediğiniz oyun olursa söyleyin, hemen onu da çekerim. 2 saniyede çekip hemen size gönderirim, izlersiniz. Neyse arkadaşlar şuraya atlayalım. Ne var burada? Ne var burada? Aa, top savaşı. Alın size, alın size. Arkadaşlar o değil de ilk ben öldüm. Evet. Arkadaşlar acaba günün sorusu diye bir şey yaptım. Al arkadaşlar buldum. Ben size her videoda bir soru soracağım. Bugünün sorusu da hiç yakar top oynadınız mı? Acaba kimler oynadı? Yani ben oynadım. Oynamayanlar varsa da oynasın, bence çok güzel bir oyundur. Neyse arkadaşlar hemen oynayalım. Arkadaşlar keşke Robux'um olsaydı. Buradan 8 TL'ye değiştirirdim. Hayır ben yapmayacağım. Hemen şunları geliştirmem lazım. Hadi geliştir, geliştir. Oyun seçmek istiyorum arkadaşlar ya. Üf. Bu ne? Ne oluyor arkadaşlar? En yükseğe mi çıkmamız gerekiyor? Arkadaşlar ne olduğunu biri bana açıklayabilir mi? Anlamadım. Aa, zombi oluyoruz. Şu an 2 zombi, 8 de normal insan var. Aşağı düştüm. İnşallah ölmem. Keşke silahla ateş edebilsem. Hepsinin kafası. Oh be, düştü.
Zombi. Arkadaşlar, şu an 5'e 5 ilerliyoruz. Burası zombi kaynıyor. Ay, ne olur. Beni yemeyin. Arkadaşlar. Neden? Heh, şurada güvendeyim ben. Aa, arkadaşlar 3 kişi kaldı insanlardan. Çok korkunç. Aa, ben de zombi oldum. Artık herkesi yeme vakti. Aa, arkadaşlar bir de bu videolar neden bu kadar hızlı oluyor? 2 dakika oynadım, 10 dakika oldu ya. Allah Allah. Aa, çok güzel zıplıyor. Arkadaşlar yine 3. olmuşum, iyi. Aa, arkadaşlar ben zombi kaldım diyecektim. Korktum bir an. Şu an hemen şunları bitirmek istiyorum. Yoksa bitiremeyeceğim ben bunları. Zıpla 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 zıpla, oy vermeyeceğim de. Bir tanecik değiştirmek istiyorum. Bir tanecik. Şimdi de bu harita oyunu geldi arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Neden? Neden? Açıl. Heh. Şurası açıl. Arkadaşlar. Benim cidden şansım yok. Neden ben? Kaçtım arkadaşlar oradan, yoksa kalacaktım. Arkadaşlar. Hadi açıl bir yer.
Arkadaşlar ben geçemeyeceğim. Uf. Arkadaşlar yok yok, ben alamam. Arkadaşlar bir de bundan sonra bir tane parkur oyunu çekmek istiyorum. Arkadaşlar ben en iyisi şurada <laughs> videoyu bitireyim, yoksa olmayacakmış. Arkadaşlar kanala abone olup... Aa, bitirmedim. <laughs> Arkadaşlar neyse şimdi bitiyor. Arkadaşlar kanala abone olup like atıp bir de abone olduktan sonra zil işaretine basarak bildirimleri açmayı unutmayın. İnşallah abone olursunuz. 1000 abonede yüzümü göstereyim mi? Bilmiyorum, düşünürüm. 2000 abone de olabilir. Ay neyse çok konuştum. Görüşürüz.